Kızlar selam. Baştan sona üst form nasıl yapılır? En başından onu gösteriyorum. Ortalık biraz dağınık çünkü biz diğer eli bitirmiştik. Kusura bakmayın. Öncelikle tırnakları çıkarıyorum. Sonrasında tırnaklarımız kareydi. Ben bunları oval törpülüyorum. Çünkü üst form yapacağız. Tozlarımı alıyorum. Dehidratör sürüp tırnaktaki yağı alıyorum ve base katımı sürüyorum. Ve sonra zamanla yarışımız başlıyor. Tipslerimin içine jellerimi doldurup yapıştırıyorum. Bunun püf noktası tipsi direkt yapıştırmak değil, yapıştırıp geriye doğru getirmek değil, 45 derecelik açıyla tipsi tırnağa doğru kapatmak ama sakın bastırmayın yoksa jel yanlardan taşar. Tipsin ilk başta dip kısmını kurutuyorum. Sonra arkasını çevirttiriyorum ve arkadaki jeli düzeltiyorum. Şimdi o en iyi an. Şimdi yanları törpüleyip tipsin şeklini veriyorum. Arkasındaki fazlalığı alıyorum ve manikürüme geçiyorum. Ve isterseniz base, isterseniz top kat sürün ve bitirin. Biz tabii ki bitirmedik. Nail art yaptık. Bunun için part 2'ye gelin.